Selamünaleyküm arkadaşlar. PlayStation V R iki oyun incelemesinde bugün Paint to the Red diye V R bir oyunu var. Değişik figürler var. Bir bakalım. Seçeneklere bakalım önce. Zorluk normal olsun. Kolay olsun ya da yürümek olsun. Dönüş modu düz, dönüş titreşim. Titreşim açık, titreşim gözlük açık olsun. Silah vuru-, vurgulandığında titret olabilir. Titreşim silahlı olabilir. Önce arayüzü etkileşimi titret, vuruş hızı çarpanı, silahı gösterme, uzatıldığında sanal elleri gösterme vesaire. Ee, grafiğe bir bakalım. Ses diyor. Müzik pek olmasa da olur. Müziği bir kapatalım. Tamamdır. Şöyle geri gelelim. Öğretici senaryolar diyor. Senaryolara bir bakalım. Mücadele diyor. Varsayılan düzenleyiciler. Seviye değiştiriciler. Bunlar ne çok bilmiyorum. Motosikletçi barı varmış. Disko varmış. Hapis var. Hapiste ortalık birbirine. Korsan koyu. Gece. Salon var. Sandbox. Şöyle yapalım. Hapis olsun. Oynayalım. Ya böyle kargaşa çıkıyor. Herkes birbirine geçiriyor. Öyle bir şey ya bu. Bakalım ne var burada şimdi. Aha. Adamı dövüyorlar. Şöyle bir bakalım etrafa. Etrafta neler var. O ne öyle? Diş fırçası. Yeter lan, vurma adama. Adama vurma. Salak, seni kurtarmaya geldik. Sen bize niye vuruyorsun? Kafanı gözünü yararım senin ha. Kavga oyunu işte bu, böyle kavga oyunu. Bak bak eline bak, almış bak bir şey almış. Bak bak bir şey almış eline. Bize saplayacak bak. Bak bize elini saplayacak bize. Böyle bize saplayacak bak. Al sana. Aha. Silah milah yok mu ya?
Lan. Aha, ortalık birbirine girdi. Aha. Oğlum benim üstüme niye geliyorsunuz? Benim üstüme niye geliyorsunuz oğlum? Benim üstüme niye geliyorsunuz? Üstüme, üstüme gelmeyin oğlum. O ne ya? Kafası koptu. Nasıl yumruk atıyorsun be? Bir gidelim bakalım şuradan bir şeyler alalım cepten. Oha, millet birbirine neler vuruyor ya. Burada ne var? Oo, şimdi siz görürsünüz. Demiri aldım. Şimdi şamarlayacağım sizi. Aha, demir kırıldı. Bu tek vuruşta niye kırıldı ya demir? Bakayım bu neymiş? Bu ne ya? Sopa gibi bir şey var. Bir adama dalınır mı lan? Bir adama dalınır mı oğlum? Bir adama dalınır mı? Dalınır mı bir adam? Bir adama dalınır mı? Dalınır mı bir adama? Bir adama dalınır mı? Dalınır mı bir adama? <laughs> Değişik bir oyun ya. Stres taşıyor. Millet birbirine vuruyor. Bakayım orada ne varmış? Bu ne? Ne yapıyorsunuz? Lan siz burada ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Vurgun hazır. Vurgun ne? Şimdi ikili çakıyorum. Ta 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 ta. Uf. Aha. Vay sen bunu öyle hareketler yapıyorsun ha. Ağzını yüzünü yarar. Aha eline ne almış bak. Bak eline ne almış bak. Bak eline ne almış bak. Eline ne almış bak. Oo bıçakla vuruyorsun ha. Şimdi sen görürsün. Şimdi seni bitirdim oğlum. Gel lan buraya. Şimdi siz görürsünüz. Şimdi... Aha polis geliyor. Bana vuruyorsun ha bana. Bana vuruyorsun. Bana vuruyorsunuz ha. Sapı kırıldı. <laughs> Vallahi değişik bir oyun. Böyle herkes birbirine dalıyor. Ramına açıldı kapılar. Burada bir şey yokmuş. Dur bakalım. Oo o ne ya?
Buralarda ne var? Sopa, bıçak bıçak bir şey yok mu? Ne yapıyorsun? Uyuyor musun sen? Onu satayım, o ne ya? İşte o ne? O ne? O ne? Oha, büyük adam bana geliyor. Evet arkadaşlar, değişik bir oyun ya. Böyle birbirine vurmalı kırmalı. Yani bu oyunun yaş sınırı var mı bilmiyorum ama senaryolara bakalım. Motosikletçi barına bakalım, bir de disco var. Motosikletçi olaylarına bir bakalım. Böyle değişik bir oyun ya. Bak şimdi ortalığı birbirine katıyorum. Hazır mısınız? Bak şimdi bak. Aha ortalık birbirine girdi. Aha ortalık birbirine girdi. Aha ortalık birbirine girdi. Ortalık birbirine girdi vallahi. Vallahi ortalık birbirine girdi. Ortalık birbirine girdi. Şimdi siz görürsünüz. Gel bakayım oraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Abi direkt hedefe vuracaksın. Direkt hedefe. Hiç ben. Oğlum ne yapıyorsunuz hala orkestra? Oha, herkes bana koşuyor. Oğlum bana ne ayaksınız oğlum siz? Aha şimdi mikrofonu birinizin kafanızına geçireceğim şimdi. Ulan ne yapıyorsunuz lan burada? Burada ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz burada? Burada ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz burada? Oha bana vurdun ha. Bana vurdun ha. Üş. Üş. Benim sinirlerim bak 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 bana benim üzerime geliyor. Bak benim üzerime geliyor bak. Değişik bir stres atma oyunu. Aa, yenim var benim canımı sıkmayın lan. Benim canımı sıkma oğlum sen. Al sana.
Al sana. Sen niye ayağa kalktın? Sen niye ayağa kalktın? Sen niye ayağa kalktın? Ağzın yüzün yarılmış geliyorsun. Sonra niye ağzıma vurdular benim? Ağzıma vurdular. Ağzım niye yarıldı sonra? Ağzım yarıldı. Ulan şerefsiz. Vallahi stres attım ya. Vallahi stres attım ya. Gel bakayım sen buraya gel. Bak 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 sandalye almış gelmiş bak bak. Sandalye almış. Lan sandalyeyi alıp gelmiş. <laughs> Vallahi stres oyunu ya. Bu olayların gerçekte hiçbir ilgisi yoktur. O yüzden izleyip de evde denemeyin. Bunlar tamamen oyun işte yani gördüğünüz gibi oyun. Oyun tamamen. Ağzına, burnuna. Oha, hedefleri benim şu an. Üstüme geliyorlar bak. Bak şimdi size var ya, sandalyeyi kafanıza geçirdim. Sen geldin, sen de geldin. Sen de şöyle ağzına doğru bir. Aha bir adam kaldı. Oo sopa, mızrak, bakalım saplayabiliyor muyuz? Zınk. Cız. Evet sıra sende, gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha dur bir dakika. Bu neymiş? Oğlum bıçağı alan geldik, kasaturayı alan ne oluyor? Şşt, oğlum gelme, gelmeyin oğlum üstüme. Üstüme gelmeyin vallahi ağzınızı kırarım sizi daha. Şşt, şşt. İşte ıstakayı ağzına sapladım. Bakayım bu neymiş? Bir şey olmadı, adamları vuramadık. Ver bakayım şunu yerdekini. Oğlum bana doğru gelmeyin, üzerime koşarak gelmeyin ya benim. Ne oluyor burada? Oğlum üzerime doğru benim koşarak gelmeyin. Gelmeyin lan. Burada ortalık birbirine girmiş. Bak hala bak. Hala. Hala mı? Hala mı? Hala mı? Hala mı? Bitmedi mi? Aha şurada iki kişi kaldı. Onların ağzını kırayım. Gel oradan buraya. Ya böyle kavga mı olur ya? Böyle kavga mı olur? Allah'ını seversen. Böyle kavga mı olur? Böyle kavga mı olur ya? Bir kişi... Oğlum hala adam geliyor lan. Böyle kavga mı olur ya? Oğlum hepiniz üstüme gelmeyin. Vallahi benim canımı sıkmayın ha. Ha, üstüme geliyorsunuz ha. Oğlum alsana şunu. Bak hepsi bana saldırıyor. Bak ya. Bak bana, bana saldırıyorsunuz ha.
Oo, şimdi gittiniz. Şimdi gittiniz işte. Şimdi gittiniz abi. Aa, bıçak nasıl kırılır ya? Bıçak nasıl kırılır ya? Bıçak nasıl kırılır ya? Oha. Oğlum sen ölmedin mi? Ölmedin mi sen? Sen ölmedin mi? Oğlum bitmiyor bunlar ya. Ağzını kırdım. Yürü aşağı. Oha, boksör mü lan bu? Kim kaldı lan başka? Aha biri kalktı. Ne yapıyorsun lan? Yerden bir şeyler alıyorsun öyle. Öyle yerden bir şey alınır mı? Herkesi bitirdim ya. Şu tarafa gidelim. Aa. <laughs> Aynen. Oyun bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi dehşet vahşet. Ama tabii oyun bu. Güzel bir animasyon. Ama çocuklar oynasın mı oynamasın mı karar veremedim ama bence oynamayın ya. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu oyun da böyleydi. Bakalım başka ne modlar var? Arena diyor. Aa, bu ne ya? Oyuncuya yakın ne ya? Deneyelim şunu da hadi madem. Modumuzu bulduk. Level bir. Oo. Arenada ortalık karışır, ben size söyleyeyim. Eyvah, ortalık karışır. Ortalık karışır. Zınk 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 zınk. Gitti biri. Seyirci heyecanlandı. Oo. Zınk. Ağzına doğru. Ağzına doğru bir yumruk geldi. Zınk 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 zınk. Aa, benim üstüme koşuyorsunuz ha. Ha, benim üstüme ha. Oğlum biz boksörüz ha. Şş. Bak bak. Şş. Aha, onu al onu. Al onu ağzına vur. Hadi bakayım. Geliyorum şimdi bak. Zınk. Tek vuruşta ikili. Zınk. Geliyorum bak. Zınk. Ver onu bana bakayım. Zınk zınk. Geliyorum. Oh, adama saplayamadım. Gördüğünüz gibi kral. Arenanın kralı.
Çok iyi be. Ya böyle stres atmak istiyorsanız bu oyun birebir. Sonraki kavga. Ver abi coşkuyu. Ver. Havamızı aldık. İyi. Aa bıçak. Lan sen var bıçak var elinde. Elinde bıçak var. Dur şuna doğru. Aa. Aa. Aa şerefsizlere bak, üstüme koşuyorlar bak. Bak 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 bak. Bana mı lan herkes? Hepiniz bana mısınız? Hayırdır lan? Hayırdır. Ha, şimdi küreği alayım da kafanıza geçireyim. Ha, şimdi size al sana kürek. Al kürek. Al kürek. Kafana soktum. Al soktum. Ver bakayım o kılıcı. Şş, şş. Zınk. Seni de ağzına. Oğlum başka ne var ya burada? Burada ooo. Bu ne ya? Şşş. Gel gel. Bıçağı aldın gel. İşte bir arkadaş daha patates oldu. İkinci level'da geçti. Oğlum herkes bize saldırıyor. Bu ne böyle? Bana mı kuruldunuz? Nasıl arena bu? Herkes birbirine değil miydi? Aa. Biri geldi. Aynı ekibiz herhalde biz bunlarla. Ha, bunlar dost. Dostla düşmana karşı ha. Zınk. Zınk. Hadi bakayım. İp vermişsin be. Bak sana ip ben yapayım. Şöyle ip ben yapayım sana. Aa, alevlere doğru bir ağzına, ağzına doğru bunu. Gözünü morartırım bak. Oğlum herkes benim üstüme geliyor. O zaman size... Bizim arkadaşlar öldü mü oğlum hepiniz? Ne yaptınız? Oğlum niye hepiniz... Oğlum boksörleri üstüme saldılar. Kılıç mılıç yok mu? Dur bakayım. Aa, mikrofonu ağzına sokarım ama işte gençler. Ağzınıza doğru. Mikrofonu şöyle ağzınıza doğru. Dur bakayım burada sopa mopa bir şey yok mu oğlum? Bunlar bizi mahveder ha. Kafa, kafasına kafasına vur. Tuzağa çekeyim sizi biraz. Şöyle gelin bakayım. Şurada nerede? Aa, şurada bir iki şey var. Verin bakayım şu ikisini de. Hepsini patlattık. <sighs> Vallahi iyiymiş ya. Bir anda kendimizi olayların içinde bulduk gençler. Nasıl bir oyun ya bu? Vallahi tam bir stres atmalık. Aha o ne ya? Eyvah oğlum herkes benim üstüme geliyor. Nasıl bir şey bu? Al sana para. Parayla... Ulan valla sizi var ya parayla döverim ha. Dur bakayım şurada ne var?
Kaç kadeh kırıldı ağzın burnunda. Vur kaç taktiği abi. Abi on kişi üstüme geliyor. O ağzını kırarım sen. Diş, bunun burnunu senin, bunun burnunu yarmışız ama hala. Burnu kanamayan var mı? Evet, senin de bir burnuna vuralım. Düş, düş. Yarıldı, ağzı yarıldı onun. Şöyle yapalım. Parayla döverim lan sizi. Eşek seni. Parayla döverim lan sizi. Olayınız para mı lan sizin? Aa, para fırlatıyorlar. Dur şurada oğlum hiçbir şey yok mu? Ne yapacağız bunlarla? Ha, kadeh. Güzel oldu. Kadeh iyi oldu bak. Kaç kadeh kırıldı. Ağzı. Oğlum bunlar ölmüyor. Nasıl kıracağız bunlar? Aa. Bir tanesini öldürebilsek bir tanesini alacağız. Elindeki şu muştalardan birini alacağım da. Aha birkaçı gitti. Şimdi siz sıçtınız. Al senin ağzına. Al bunu senin. Bu da senin ağzına. Bu da senin ağzına. Ağzına. Bak mınçık alıyorsun ha. Mınçık ha. Oğlum bana bıçak sallama. Ver şu, şu mınçıkları ver bakayım. Şurada bir mınçıka vardı. Nerede o? Ha. Kafana gözüne senin. Kafana gözüne mınçıkayla vururum bak senin. Kafana gözüne. Seni bir dolarla döveyim bakayım. Bu ne? Bunlar ne? Başka yok mu ya oğlum? Bunların elinde bir şeyler vardı. Bir de kroşe. Bir aparkat işte bu. Vallahi var ya şamar olana çevirdim ya adamları. dört level gittik, hadi bakayım nereye kadar gidiyor. Hadi beyler hep birlikte. Siz de madem geldiniz izleyeceksiniz. Hadi bakayım arkadaşlar bizim orada. Oğlum bunlar ama vurmayı bilmiyor ya. Şu kürekle vurayım kafalarına, dur bakayım. Oğlum elinize kafanıza gözünüze kürekle vallahi benim canımı sıkmayın ha. Oğlum bizim arkadaşları var ya katlettiler ya. Yemin ediyorum aşçısından şoförüne bahçıvanından bu ne ya böyle. Heh, kılıç gel bakayım buraya. Gelin bakayım bana. Şöyle bir savurayım onları. Bıçağı var ya vallahi saplarım ağzınıza. Ağzınıza saplarım. Ver bakayım o yerdekini. Heh. Ağzına sapla. Ağzına sapla. Ver bakayım kılıcı. Kılıcı ver bakayım. Kılıcı ver.
Ver bakayım kılıcı. Oğlum aşçısı, bahçıvanı, şoförü bana saldırıyor. Bu nasıl bir şey oğlum ya? John Wick gibiyim şu an ya. bin beş yüz kişiyi öldürdüm ya. John Wick yedi filmine hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Çakma John Wick. Bu kim? Aha boksör. Eyvah üstüme koşuyor. Jack Paul mu bu ne? Seni ateşe bir zor, ateşe bir zorlayayım. Ama eldiven takmak oluyor ama bak burnu sakatlandı. Bak bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tık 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 tık. Yardım ağzını. Ağzını yardım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. İpmen gibi bak. Vücuda üste. Oğlum sen bizi tanıyamadın herhalde ha. Şş. Vallahi patates ettik adamı. Dört level. Yeter ya. <laughs> Seviyorum sizi. Vallahi güzel oyunmuş. Değişik. Stres attık yemin ediyorum. Biraz terletiyor böyle. Çok terleten oyunları sevmiyorum. Oyun kalitesini bozuyor. Uf, yorulduk ama parçaladık gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Güzel, keyifli oyun. Stres atmak istiyorsanız alın bu oyunu. Ucuzsa alın. Öpüyorum.